Biz sizden daha beyaz oluyoruz oraya gidince. Haberiniz olsun ha. Şehre gidince değil mi kız?
Hmm. Kız telefon böyle gösteriyor. Normalde kara değilik. Bu kadar kara değilim le.
Orada daha çok kara gösteriyorsun değil mi?
Telefon kara gösteriyor yemin ederim.
Yeminle insan telefon kapkara gösteriyor. Sen burada böyle değilsin.
Dur ışığı kapatayım hele. <laughs> Işıktan oluyor. Bak.
Ya.
Al. Normalde bu kadar. Işık kapkara ediyor adamı. Ya git.
Doğru kız kapkara
Beni zenci gibi. <laughs>
<laughs> Yakmış iyice. Böyle iyi diyorlar bak.
Niye dalga geçiyorsunuz? Tekrar aç bir bak. Açıyorum.
Şimdi bak.
Bak.
Yakıyor değil mi?
Işık he.
Hep kara Maria yazıyor.
Aşkım bu da sarı. Sapsarı.
Ha bir de şunu bir de şunu söyleyeceğim.
Kapkara.
Şimdi sen orada kapkara gözüküyorsun ya.
He.
Dişlerini de sürtarınca. <laughs> İyice oluyorum kız şey sırıtkan eşekler.
Ya sus hele ya. Bu ne? Şu ne? Dudaklar nem dolgu değil ya. Kendi dudak dodağım.
<clears throat> Dün Serdar geldi mi diyorlar.
Yayınıma geldi, hediye attı. Ee, başka bir kişilerle P K atıyordu.
Hı hı.
Mor. Rengarenk. Gökkuşağı. Kırmızı, mavi, mavi. Red. Blue. <laughs> Yellow. Yellow. White. Green. Purple.
Gözümü aldı kız. Kapat şunu ana. Ekmek yiyin ya ekmek. Kıtır ekmek.
Ekmeğin yanıyor ekmeğin.
Ekmek yersen getireyim.
Sahur yapacağım ben. Çok uyanıksın Merve demiş.
Anne çekirde çitlenecek.
Salak mı olmamı bekliyorsun? Ha?
Hadi bay bay.
Buraya salak mı lazım olayım?
Teyze az telefonunu burada unutmuşsun.
Teşekkür ederim teyze.
Ört kapıyı kız. Nasıl e? Değil mi? İstediğiniz olmuyor ya. Nasıl kıskançlığınızdan çarım çarım çatlıyorsunuz çatır çatır.
Çarım çarım. Güzel bir laf biliyor musun?
Çırım çırım. <laughs> Aylin abla çarım çarım diyor.
Aylin ay. Hı. Çarım çarım çatlayın la diyor.
Lavinia teşekkür ederim bir tanem benim.
La çarım çarım çatlayın la.
Kaşlarınızı kim alıyor? Ben alıyorum anne.
Kendisi alır kaşını gözünü. Kimse ona kuaförüne götürmez onu kimse.
Hı. Kendim gitmek isterim. İstesem isterim yani ama ben kendim gitmiyorum.
Bozuyorlar ama.
Heye. Benim kaşlarımı alır mısın? <laughs> Sen kaşlarını sen avradın alsın.
Hı? İyi dedin kız, ağzına sağlık.
Moruk. Kaşlarını alacağım akilli.
Hı. Daha suyu yeni mi içiyor? Sabahtan.
Lavinia'm teşekkür ederim sağ olun. Kuaförler bozuyor. Evet benim bu kaşımı bozdular. Daha yeni yayın açtım. Hayır Mertcan. Kaşım boya değil orijinal evet. Rabia işte al dur dur bağlı bağlı. Yanımda da mendil varmış al sana kanıtlayayım. Alın kız ekran görüntüsü alın. Bana ikide bir sormayın. Bak.
Şunlar şey ruj da. Bak. Ya. Boya değil. Niye böyle oldu biliyor musunuz? Şu Dove neydi kız onun adı? Orijinal vazelin var ya, vazelin.
Hı.
Vazelin sürün, kaşlarınız böyle. Böyle olur.
Neyi kaşların? Alakası yok. Sen doğuş
Tabii vazelin sürersen kaşların gür çıkar.
çıkar tamam doğru da senin doğuştan kaşların kalın kuzu.
Tamam.
Onlarda kaş mı var bağlım?
Doğuştan, doğuştan da öyle ama o vazelini bir sür nasıl seni fışkır diyor o kaşları.
Tamam da olanlarınki fışkırır, olmayan ne olacak?
E tamam işte olmayana da onu sür diyorum ha.
Ben inanmıyorum arkadaş. Ben doğuştan gelen anadan orijinal olması lazım.
Yeter gayrı yap. Kız vazelin sürün hele bak. İnce hamileyken kaşlarınız dökülür. Saçlarınız da dökülür. Tamam mı? Benim bu dediğimi yapın. Lili çok teşekkür ederim. Lili Lili. Tamam mı arkadaşlar?
Sen de çocuk, sen de çocuk doğurdun. Seninki niye dökülmedi?
İşte döküldü.
Sonra geri gel.
He, vazelin sürdüm ben bu hale getirdim.
Hmm.
Bir iki ay mi sürdüm. Akşam yatarken.
Olsa da senin.
Yatarken hep sürün ha, yatarken sürün bak.
Olsa da senin kaşların yine de kalın kuzum onlara göre.
Evet, uğurlu hırkamı giydim. İnşallah bana uğur getirir.
Dur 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 onu demedim. Sen kızken daha evli değildin ya hani bekarken sen.
He.
Sen bekarken kaşların Recep İvedik'in kaşına benziyordu ya, ortası çatık, bilmiyor musun? Bu kaş ne ki daha? Bunun kaşını bir görseydiniz önceki kaş. Yemin ederim Recep İvedik'in şu filmdeki kaşıydı ha.
Lili li Lili. Lili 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 Lili. Kuzum benim Lili. Canım benim.
Ha yine geldiler de.
<laughs> Ne olayım adı Lili Lili.
<laughs>
Aklıma bir halay geliyor. Bir de telefon çalması geliyor. <laughs> Yani oradan esinleniyor. Canım benim kuzum. Sen bunlara bakma. İsmin şahane. TikTok bahane. Canım benim. Kuzum kesene bereket. Aman bereket.
Nerede almışlar benim şeyimi? Caccacı Rabia mı almış? Bir bakayım dur.
Donunla almışlar hem de. Aynı gobel gibi çıkmışsın. Duba gibi aynı.
Vallahi de.
Ke, kafan kellen küçücük, goden büyük.
Caccacı Rabia mı yazacağım?
Yorgun musun? Evet Zehra, yorgunum.
Niye öyle bir şey yaptınız? Kaldırın onu hemen.
Hoş geldiniz canlarım benim. Ben banyo yaptım, banyo.
Bulamadım ki.
Yarın oruç tutacağım kızlar ben. Yarın orucumun kaldığı yerden devam edeceğim inşallah. Yani duş aldım, temizlendim, geldim. Soba da yanıyor.
Bulamıyorum.
Asi Woman hoş geldin. Kurabiye nasıl oldu? Hiç iyi olmamış.
Yok güzeldi.
Yok ben beğenmedim ya.
Benim.
Beğenmedim.
Kahve yapayım içelim mi Kara?
Tamam çikolata var, hadi getir. Çikolata da var.
Türk kahvesi değil ya. Diğer kahvede.
Hangisi?
Nescafe var orada senin için bidonda. Dolabın.
Tamam he, o güzel he he.
Hı hı.
Onu kim?
Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur diye buna derler işte.
Parayı bir poşet şey yolladıydı. Ceviz, hatırlıyor musunuz kızlar Ankara'dayken? Nazlıcığım teşekkür ederim.
Ha. O yazma. O yazma.
Hı?
Yazma. İyice karar.
Olmazsa olmaz.
Kırış buruş.
E, tamam. Ne oluyor? Ne oluyor?
Sana vereyim.
Ver.
Vallahi güzelleri var.
Vallahi. Ya bir lafı var ya şöyle arka arkaya söyleme. Gıcık oluyorum ha. Na tane tane konuş ya. Güzeller var vereyim mi? O sos yazma olmamış sana. Kırış kırış olmuş sana.
Pislik. Şuna.
Aleyküm selam Ufuk Reis. Hoş geldin, nasılsın?
Ne yapayım ama sen şey lafımı bölersin diye.
Canlarım benim, ekranlarımızı beğenelim. Sahura kadar yayın var. Sahurda belki Rabia'yı dövebilirim. Çünkü çok olmaya başladı. Aşırı gitmeye başladı artık, suyu ısındı.
Vallahi ben seni osurdurum ha.
Hadi.
Gel.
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 Gel kalk hadi.
Li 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 li.
Suyum ısınmış. Allah Allah, niye su?
Canım benim kuzum.
Acaba kimin suyu ısındı ki?
Lilim. Ah li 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 li.
<laughs> Seninki kayna.
Bir tanem.
Seninki kaynayı kaynayı su kalmamış.
Bak kızım sen şok olmaya başladın ha. Tamam mı? Ayağını denk al. Yeter artık.
Çömçe. Çömçeye bakın arkadaşlar.
Ha, mikser. Mutfak mikseri.
Çömçe.
Bir çömçeymiş, bir de çömçe bellemiş. Sizi çok seviyorum. Damlacığım hoş geldin. Müzik aç.